Arkadaşlar merhabalar. Bugün 22 Şubat 2022. Bugün evlendiyseniz evlendiniz. Yoksa işiniz zor. Bir daha da bugünü yakalayamazsınız. 33 3 2033. 2033 olsa bile işe yaramaz. 2 var başında. Hepsi 3 değil. Ya da 2222 bilmiyorum. 22 2 2022 2222 kurtarabilir belki. Neyse gelelim ceza hukukunun zevkli konularına. 22 Şubat'ta ders yapmayı niye istedim? Çünkü tam bir sene. Geçen baktım 22 Şubat 2021'de ilk dersi yapmışım ve tam bir sene sonra bugün daha 24. dersimiz oluyor sanırım. Bayağı yavaş gidiyoruz. Hatta soran arkadaşlar olmuş, hocam ne zaman bitirmeyi düşünüyorsunuz diye. Valla öyle bir düşüncem yok yani şu tarihte bitireyim edeyim diye bir plan program yapmadım. Fırsat buldukça ders yapıyorum. O nedenle hani şu tarihe biter. Aslında planlama olarak belki iyisi şu olabilir. Bir kere Haziran ayında finallerden önce derslerin tümünü bitirsek hepsini bir tekrar etme imkanına kavuşmuş olursunuz ama yani Mart, Nisan Ramazan ayı ama Mart, Mayıs ayları da çok toplantı oluyor. Şehir dışlarına gidiyoruz, yoğunluk oluyor. O nedenle çok hani söz veremiyorum ama normal hedef diyelim ki Haziran ayında derslerin bitmiş olması şeklinde. Bugün Salı günü, hafta sonu da bir ders yaparım. Hata konusunu, yanılgı konusunu, yanılma konusunu iki ders olarak bitireceğim. Bugün bir giriş mahiyetinde temel konulara gireceğiz. Ondan sonra daha derin konulara, daha değişik yanılma konularına gireceğiz arkadaşlar. Yanılgı nedir? Yanılgı hata, gerçek ile kişinin tasavvurunun farklı olmasıdır. İşte siz bir Amerikan askerine ateş ediyorum diye düşünürsünüz ama ateş ettiğiniz sadece bir miğferdir. Bu yanılgıdır, hatadır. Peki bir insanı öldürüyorum diye ateş ettiği için kişi aslında miğfere ateş etmesinden dolayı sorumlu olur mu, olmaz mı sorusu işte bu bahiste ele alacağız. Hata konusu kusurluluğu kaldıran veya azaltan bir sebeptir. Ve burada kişinin iradesi ile bir insanı Amerikalı askeri öldürmek, gerçekleşen arasında, netice arasında bir farklılık vardır. Gerçekleşen ise nedir? Bir miğfere ateş etmiş olmak. Peki çözüm nedir? Kuralı hemen koyalım baştan. İstisnalar elbette var. Hukukun her zaman olduğu gibi kural iradeye bakmaktır. Sen bir insanı öldürmek için ateş etmişsen sonuçta miğfere geldiyse senin iraden insan öldürmekse kural budur. İnsanı öldürmeye teşebbüs etmiş gibi sorumlu tutulman gerekir ama istisnaları anlatacağız arkadaşlar. Yanılgı ve sapmayı beraber ele alıyoruz. Yani sadece hata konusu değil, sapma konusunda ele alacağız. Ve yanılgı da hata da ikiye ayrılıyor. Fiili ve hukuki yanılgı. Bir de şahısta yanılma ve sapma olabilir.
Dolayısıyla esas itibariyle hatayı fiili ve hukuki hata, bir de şahısta hata ve bir de şahısta sapma olmak üzere ele alacağız. Öncelikle fiili hata dediğimiz şey üç türlü olabilir. Suç tipindeki unsurlarda kişi hataya düşebilir. Hukuka uygunluk sebeplerinde veya ceza sorumlu kaldıran veya azaltan nedenlerde olabilir. Veya unsurların dışında kalan hususlarda da bir hata söz konusu olabilir. Bunları tek tek ele alalım arkadaşlar. Mesela şu görmüş olduğunuz haber bir, ben Amerika'dayken gazetede görmüştüm, çekmiştim resmini. Bir kadın veya kız okul tuvaletinde bebeğini doğurup boğuyor. Fakat avukatı diyor ki o hamile olduğunun farkında değildi. Yani hataen çocuğun ölümüne sebebiyet verdi. Aslında tuvalete gitmişti, çocuk doğdu ve boğuldu. Tuvalete düştü ve boğuldu. Orada kişi çocuğun farkında olmadığı için bir hatası vardı. İşte bu arkadaşlar suç tipindeki unsurlarda yanılmaya bir örnektir. Bir çocuk düşürme suçunu işlemeniz için düşürdüğünüz şeyin veya yaptığınız eylemin düşürme olduğunu ve bir çocuğun düştüğünü de bilmeniz lazım. Ama siz hamile olduğunuzun farkında değil ve o sırada doğum yaptığınızın farkında değilseniz, o konuda bir yanılgıya düşmüşseniz, o zaman biz burada suç tipindeki unsurlarda, yani çocuk olma unsurunda, düşürme eylemi unsurunda yanılgı vardır diyoruz. Peki ne olur bunun sonucu nedir? Türk Ceza Kanunu 30. maddesinin 1. fıkrasında düzenlenmiş. Kanuni tanımdaki madde unsuru bilmeyen kimse kasten hareket etmiş olmaz. Yani o zaman bu vermiş olduğumuz örnekte çocuğun boğulmasına sebebiyet veren annesi, kız öğrenci, çocuk öldürmekten veya çocuk düşürmekten sorumlu, kasten çocuk düşürmekten veya öldürmekten sorumlu olamaz. Kastı yoktur çünkü çocuk olduğunu bilmiyor, hamile olduğunu bilmiyor, yaptığı şeyin düşürme olduğunu bilmiyor veya yaptığı şeyin öldürme olduğunu bilmiyor. Düşen veya vücudundan çıkanın çocuk olduğunu bilmiyor, suya düşüp boğulacağını düşünemiyor vesaire. O zaman kastı yok. Ancak kanun ne demiş? Taksir olabilir. Taksirli sorumluluğu olabilir. Yani sen dikkatsizce hareket etmişsen, ya insan tuvaletle doğum olayını ayırt etmez mi? Bunun farkına varmaz mı? Her ne kadar o sırada hamile olduğunu bilmiyorsan da, yani bir doğum olayını insan fark eder ve hemen kalkar, tuvaletten kalkması lazım. Sen bunu yapmadıysan o zaman burada bir dikkatsizliğin, tedbirsizliğin var. Her ne kadar kastan seni sorumlu tutmasak da tedbirsizliğin olabilir. Ha, denilebilir ki hocam ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Ne demek kastı yok? Böyle yanılgı mı olur? İnsan bilmez mi doğum yaptığını? Ha, tabii onu söylüyorsak o zaman zaten yanılgıyı kabul etmeyiz. Doğrudan adam öldürmeden veya çocuk düşürmeden sorumlu tutarız. Mesela burada bir gazete haberine konu olayda İzmir'de İlyas ve Bozan, kuzenleri Nurullah Hamdi domuz avına gitmişler. Bu domuz avı çok tehlikeli bir şey. Devamlı bunlar da nedense hep domuz avında oluyor.
Gördükleri bir domuz sürüsünün peşine takılıyorlar. 14 yaşındaki Hamdi kuzenleri ve ağabeyini korkutmak için ne büyük bir hata. Çalıkların arasına saklanıp, düşünün ellerinde silah olup domuz arayan insanlara sen çalıkların arasında saklanıp domuz sesi çıkarıyorsun. Bunun üzerine bunlar çıkarıp ateş edip vuruyorlar ve bir müddet sonra ölüyorlar, ölüyor çocuk. Bunlar tabii korkuyorlar, gömüyorlar, kaybolduğunu söylüyorlar ama sonradan gerçeği itiraf ediyorlar. Şimdi bunların sorumluluğu ne olacak? Ne diyoruz? Kastan bahsedebilmemiz için kişinin elindekinin silah olduğunu, ateş ettiğini, karşısındakinin bir insan olduğunu bilmesi gerekir. Ama bu unsurlardan birinde yanılgı olursa o zaman bu yanılgı 30. maddenin 1. fıkrasına göre kastını kaldırır. Nedir buradaki yanılgı? Ateş ettiği şeyin insan olduğu konusunda yanılgı. Yani onu hayvan, domuz sanıp da ateş ettiği için insan olduğu konusundaki yanılgı dolayısıyla kastı kalkar. Taksirli sorumluluk hali farklıdır. Taksirli öldürmeden sorumlu olur. Ama burada da taksirden sorumluluk için gerçekten de o kişiye yüklenebilecek herhangi bir eylem var mıdır? Gerçekten de yani sen ya ateş etmeden önce gerçekten de o bağıran çağıran domuz muydu diye bir baksaydın der miyiz? Böyle bir beklentimiz olur mu? Bunu hakimin değerlendirmesi gerekir. 15 yıl aradan sonra kazara ikinci cinayet. Mersin'de 15 yıl önce diyorum ya, bu domuz olayına dikkat edin. 15 yıl önce domuz diye dayısını öldüren adam aynı şekilde kardeşini vurdu. Vallahi bu adam gelene gidene domuz diye götürüyor bence. Yani <laughs> Topluca köyünde domuz avına çıkan Vehbi ile diğer kardeşi küme yapıp pusuya yatmış. Ağabeyi ve arkadaşının habersiz kalkarak yürümeye başlayan Vehbi kendisini av sanıp iki el ateş eden ağabeyi tarafından vurulmuş. Gözaltına alınanın Mehmet miydi bu? Yaklaşık 15 yıl önce av sırasında kazayla dayısı Remzi'yi vurarak öldürdüğü öğrenildi. Vehbi'nin cesedi kaldırılmış, soruşturma sürüyor. Şimdi burada da gerçekten de yani olmaz mı Allah'ın işi olabilir. O kazara ikinci cinayet diyor. Gerçekten de kazara mı o ayrı bir mesele. Hani dediğim gibi adam her öldürmek istediğin acaba <laughs> böyle bir şey mi yapıyor? Bu yalnız ikinci olayda artık biraz hakimi ikna etmesi zor olabilir. Gerçekten kaza olsa bile hakimi ikna etmesi zor olabilir. Ama bizi ilgilendiren yönüyle gerçekten de burada habersiz kalkıp yürümeye başlıyorsa ve bunlardan haberdar olmamışsa, bir ses duyup domuz diye ateş etmişlerse o zaman ateş ettiği şeyin insan olduğunu bilmediği için, yanılgı olduğu için, insan yerine hayvan sandığı için burada bir hatası söz konusu olur ve bu hata kastını ortadan kaldırır. Ama sen dikkatli olmaydın, bak yanında arkadaşın var, kardeşin var, bir anda yanında yok, yanında olmayan birisi nereye gitmiş olabilir? O nedenle hemen ateş etmeden önce bir bağırsaydın, çağırsaydın dersek o zaman burada taksirden dolayı sorumluluğu olabilir.
Bir başka olay, 1987'de Mick Jagger diye biri vardı. Bilmiyorum siz bunu hatırlıyor musunuz? Bu kız arkadaşı manken Jerry ile Barbados'ta uçaktan inmişler. Bagajları alırken içinde uyuşturucu bulunan bir bavulu almış. Polisler de özellikle o bagajı takip ediyorlar ki kim acaba bu bagajı alacak ve hakkında işlem yapacaklar. Fakat manken almış. Sonra polis yakalamış bunu. O da demiş ki kendi bavuluma benzettiğim için aldım. Yani burada bir yanılgı var. Bu özellikle hani bu uyuşturucuda tamam, burada çok büyük sıkıntı yok. Ama esas sorun ne burada? Mesela uçaktan indiğinizde bavulları alırken yanlışlıkla başkasının bavulunu alırsanız, hırsızlık suçundaki unsur ne? Maddi unsurlarda yanılgı dedik. Başkasının taşınabilir malını diyor. Siz o malın başkasının olduğunu bilmiyorsanız o zaman yanılgınız vardır. Dolayısıyla kastınız ortadan kalkar. Peki ama dikkatsiz ya kardeşim, bavulu alırken dikkat et, isim kısmına bak. Gerçekten seninki gerçekten çok benzediyor oluyor yani. Ben çoğu insanı görüyorum önce bir başkasının bavulunu alıp sonra ha o değilmiş diye bırakıyor. Peki burada bir dikkatsizliği, tedbirsizliği varsa taksirli sorumluluk hali farklıdır demişti kanun 30. maddenin 1. fıkrasında. O zaman burada ne olacak? Burada taksir sorumluluğu olabilir. Niye dikkatsizce aldım bavulu? Ama hırsızın taksirli hali cezalandırılmıyor. Suç değil. O nedenle her ne kadar kanun taksirli sorumluluk hali saklıdır dese de ancak taksirli sorumluluğun kanunda açıkça düzenlendiği hallerde bu sorumluluk söz konusu olabilir. Yoksa herhangi bir sorumluluk söz konusu olmayacak. Hukuki yanılgı ile fiili yanılgı arasındaki farkı da bir kısaca işaret edelim. Bir kimseyle cinsel ilişkide bulunuyor, yaşı küçük bir kimseyle ama bunun bir suç oluşturduğunu bilmiyor. Ya rızasıyla yaptım, niye burada bir sorun olsun ki diye düşünüyor. Buna biz hukuki yanılgı adını veriyoruz. Buna karşılık 18 yaşından küçük olduğunu bilmiyorsa, yani birinde 18 yaşından küçük olduğunu biliyor ama öyle kanun mu olur diyor ya biz rızamızla yaptık diyor. Diğerinde ise kızla beraber oluyor mu? Kızın yaşı büyük gösteriyor. Bakın hep kız diyoruz aslında kız erkek de oluyor belki 18'den küçük değil mi? Kızlar da fail olabilir ama hep klişemiz nedir? Sanki erkek fail olacakmış gibi. Burada da işte hukuki yanılgı değil fiili yanılgı olur. Suçun maddi unsurlarında. Suçun maddi unsurları dediğimiz neydi? Cinsel ilişkide rızasıyla dahi olsa 15-18 yaş grubu arasında rızasıyla cinsel ilişkide bulunmak suçtur. Burada kişi onun bu grupta olduğu konusunda yanılgıya düşüyor. Kız çok büyük gösteriyor. O da yaşını sormak ihtiyacı hissetmiyor. Bu diyor 20-25 yaşında bir kızdır diyor ama kız aslında 17 yaşında. O zaman ne oluyor? Yanılgı suçun unsurlarında oluyor. Kastını ortadan kaldırıyor. Peki taksirle işlendiğinde cezalandırılabilen bir eylem midir bu küçüklerle cinsel ilişki rızasıyla? Hayır. O nedenle herhangi bir sorumluluk söz konusu olmayacak. Bakın şu karar güzel bir karar. Bu konuyu daha böyle iyi bir izah etmek bakımından.
Diyor ki mahkumiyetler için kararlar kesinleşen diğer sanıkların devlet ormanında kaçak olarak kestikleri tespit edilen envali, malı, envalden kasıt burada orman malzemesi, yani ağaç büyük bir ihtimalle, nakletmenin çevresinde orman bulunan bir yerleşim bölgesinde oturup nakliyecilik yapan ve orman yasası uyarınca suç oluşturduğunu bilmesi gereken kişi. Ha. Yani ormandan kesiyor, ağaç götürüyor, diyor ki ben bunun suç olduğunu bilmiyordum. Bu nedir işte? Hukuki yanılgı. Bunun diyor, yani bunu bilmeyen Ahmet'in envalin menşeini ve nakliyesinin bulunup bulunmadığını araştırma sorumluluğuna uymayarak kamyona yükleyip nakletmesi Orman Kanunu 180'e 108'e göre suç teşkil etti ve bunların kaçak olduğunu bilmedi. Ha bak şimdi bir sürü bilmemek var. Birisine ben bu malların götürmenin suç olduğunu bilmiyordum. Taşımanın suç olduğunu bilmiyordum. İkincisi hani onun suç olduğunu bilsem bile kaçak olduğunu bilmiyordum. Ben yasal bir taşıma yapıyordum diye düşünüyor. İki tane bilmeme var ama ikisi birbirinden farklı. Birincisinde ben bunun suç olduğunu bilmiyordum ormandan izinsiz nakliye yapmanın. Bu nedir? Hukuki yanılgı. Öbürü ise kaçak olduğunu bilmiyordu. Burada maddi unsurlarda yanılgı. Suç nedir? Kaçak olan eşyayı nakletmek. O nedenle eğer siz eşyanın kaçak olduğunu bilmiyorsanız, o konuda bir yanılgıya düşmüşseniz o zaman kastınız ortadan kalkmıştır. Taksirle kaçakçılık diye bir suç olmadığı için sorumlu olmazsınız. Ha, burada tabii şunu unutmayalım. Herkes diyebilir ki ben bunun kaçak olduğunu bilmiyordum. Yani bunu tabii hakim inanır inanmaz. O ayrı bir mesele ama herkes böyle bir savunma yapabilir, değil mi? Şimdi burada tekrar bakalım. İki tane bilmeme var dedik. Bu iki tane bilmemeyi birbirinden ayırdık. Birincisi, ben bunun suç olduğunu bilmiyordum. Ama ne demiş Yargıtay? Ne demek, nasıl bilmiyorsun? Sen orman bölgesinde yaşa. Hani şehirden kalkıp da ormandan odun taşıyan kimse bunun suç olduğunu belki bilmeyebilir. Ama orman bölgesinde yaşayan birinin bilmemesi diye bir şey olamaz diyor. Tamam hadi onu biliyordum ama kaçak olduğunu bilmiyordum. O da diyor iyi de ama diyor sen burada o odunun kaynağını, nakliye izni olup olmadığını araştıracaksın diyor. Araştırmayıp ben bilmiyordum o zaman hatam var. 30. maddenin 1. fıkrası gereğince yanılgıdır. Dolayısıyla da sorumluluğum yoktur diyemezsin demiş arkadaşlar. Şimdi burada ele aldığımız şey neydi? Kişinin iradesi gerçeğe uygun olursa fiil suç oluşturmuyor. Yani biraz belki örnekte 18 yaşından büyük zannediyor. Gerçekten de 18 yaşından büyükse suç değil ki zaten. Ama kişide bir hata var ama bu hatada gerçekten de hatası olmasa da yine suç olacak.
Tekrar bakalım. Birinci örneğimizde kızı ben 20 yaşında sandım. Dolayısıyla gerçekten de 20 yaşında olsa rızasıyla 20 yaşındaki bir kimse ilişkiye girebilir ve bu suç olmaz. Ama kişi yanılmamış olsaydı daha yine suç olacaksa ne olacak? Örnek mesela cinsel saldırı suçunu işliyor ve mağduru 15 yaşından büyük sanıyor. Yani rızası olmaksızın 16 yaşında olduğunu düşündüğü bir kimseyle rızası olmaksızın zorla cinsel ilişkiye giriyor ve diyor ki ben onu 16 sandım diyor. Peki neymiş gerçek yaşı? 14. Fark eder mi? 14 ile de rızası olmaksızın ilişkiye girmek. Pardon 16 ile de rızası olmaksızın ilişkiye girmek yine suç. Yani gerçek yaşı 14 ama sen 16 sandın ve savunma yapıyorsun. Diyorsun ki ya ben bilmiyordum 14 olduğunu, 16 sanıyordum. İyi de 16 olunca suç olmuyor mu? O da suç. Dolayısıyla iradesine uygun düşünsek bile yine suç. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Faili bu durumda cezalandıracağız ama hangisinden cezalandıracağız? Sandığı şey nedir? 16 yaşındaki birini cinsel saldırı düzenlediğini düşünüyor ama gerçekte çocuk 14 yaşında. O zaman burada ne yapacağız? Hep ne dedik? İrade lehine çözüm verecek. İradesi nedir? 16 yaşındaki birisine saldırı düzenlediğini düşünüyor. Cinsel saldırı suçunu işlediğini düşünüyor. O zaman sanki ona karşı işlemiş gibi sorumludur. Tabii burada sorun nedir? Hakim buna inanırsa. Gerçekten de bu 16 yaşı gibi görünüyorsa evet bu mümkün. Taksirli suçlarda hata halinde ne olur? Bunun bir önemi yok. Zaten taksirin özünde hata var. Dolayısıyla mesela yanlış ilaç uygulayarak hekim hatayla yanlış ilaç uyguladı. Yanlış yerinden ameliyat etti. Yanlış damarı kesti. Aa benim hatam var. Zaten hatan olduğu için taksirin var. O nedenle taksirli sorumluluk devam eder. Bunun herhangi bir önemi olmaz. Konu bakımından yanılgı esas itibarıyla suçun niteliğini veya ağırlığını etkilemez. Mesela arpa çalmak için bir yere giren kimse yanlışlıkla buğday alırsa, ya ben bir dakika ya buğday çalmayı istemiyordum ki yanlışlıkla buğday çaldım. Hatam var. Dolayısıyla hatam var. Yanlışlık olunca ne gündeme gelir? Taksir. Hayır. Bunun hiçbir önemi yok. Sen bir eşyayı çalmak istiyordun. Bir eşyayı da çaldın. O eşyanın niteliği bizi ilgilendirmiyor. Fark etmiyor. Aynı şey insanlar açısından da geçerlidir. Bir insanı öldürmek istedin ama yanlışlıkla başka insanı öldürdün. Onu şahıssa yanılma kısmında anlatacağım. Kural olarak bunun bir önemi yok. Nitelikli hallerde yanılgıyı nasıl değerlendireceğiz arkadaşlar? Buna bakalım. 30. maddenin ikinci fıkrası diyor ki nitelikli hallerde bir kişi yanılırsa bu hatasından yararlanır. Yani lehine karar verilir. Ne ihtimaller olabilir? Hafifletici nedenlerde, cezayı hafifleten nitelikli hallerde bir yanılgı söz konusu olabilir. Burada kişi hafifletici sebep İşlemek istediği suçta hafifletici sebep var ama gerçekte işlediği suçta yok. Ne yapacağız? Burada iradeyi esas alacağız. Mesela alacaklı olduğunu düşündüğü kişiye benzettiği bir kimseden bir kimseyi gasp ederse kişi alacağını almak için gasp yani yağma cezayı azaltan bir nedendir. Ama gasp ettiği kişi alacaklı olduğu kişi değil. Kendisine borçlu olan kişi değil. O nedenle burada yanılgısı var. Fiiliyatta gerçek durum sanki üçüncü bir kişiyi gasp etmiş gibi ama iç dünyasında iradesi ne? Borcu olan, kendisine parasını vermeyeni zorla elinden parasını almak. O zaman bundan yararlanır. Sanki borçlusunu gasp etmiş gibi sorumlu tutulur. Başka bir örnek, olayda hafif sebep var ama kişinin haberi yok. Zannediyor ki böyle bir şey yok. Yani daha doğrusu böyle bir hafif sebebin olayda olduğunu bilmiyor. Çok değerli bir kolyeyi çalıyor. Aa, aslında değersiz bir şeymiş. Yine de bundan faydalanır. Yani o değersiz şeyi almış gibi. Hani burada aslında neydi? Kişinin iradesi değersiz bir şey almak. Ama yanlışlıkla değerli bir şey alırsa o zaman bundan dolayı sorun olmaz. Veya tam tersine değerli bir kolyeyi almak isterken değersiz alırsa bu sefer de zaten değersiz aldığı için ondan dolayı sorumlu tutulmayacak arkadaşlar. Yine hafifletici sebepten tamamen habersiz olabilir kişi. Yani burada kişi böyle bir hafifletici sebebi bilmiyorsa bile yine de bu hafifletici sebep kendisine uygulanır. Mesela kasten yaralamada kişi üzerindeki etkisi basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek ölçüde hafiftir. Bundan haberi yok böyle bir hafifletici sebepten, yine de kendisine bu sebep uygulanır. Peki cezayı artıran nitelikli hallerde ne yapacağız? Kişi ağırlaştırıcı sebep olduğunu, cezayı artıran bir nitelikli hal olduğunu zannediyor ama böyle bir sebep yoksa o zaman mefruz suç kuralları uygulanacak ve ağırlaştırıcı sebep uygulanmaz. Yani kişinin aslında iradesini esas alıyorduk. Ya bunu arkadaşlar unutmayalım. Kural ne? Hep iradeyi esas almak. Ama bu aleyhe sonuç veriyorsa bir sefer de gerçekleşeni esas alıyoruz. Hatta bunu şimdi anlatacağım bir örnekte çok daha bir tuhaf sonucu olacak. Dolayısıyla burada o kurala istisna getiriyoruz. Ağırlaştırıcı sebep olduğunu zannediyor ama babasını öldürdüğünü zannediyor. Babasını öldürmek için hareket ediyor. Babasını öldürdüğünü zannediyor. Gidiyor bir bakıyor ki aa başka birini öldürmüş. İşte burada babasını öldürse sen babanı öldürmek istemiyor muydun? Evet. O zaman ağırlaştırıcı müebbeti sen kabullenmişsin, hak etmişsin. İraden bu yöndedir. İradeyi esas alıyorduk. Ama gerçekleşen alakasız bir kimse. Bu sefer burada daha lehine olsun diye gerçekleşeni esas alıyoruz.
Tam tersi örnekte ağırlaştırıcı sebep olmadığını zannediyor ama olayda bir ağırlaştırıcı sebep var. Bu da iki türlü olabilir. Bu ağırlaştırıcı sebep netice sebebiyle ağırlaşmış bir suç olabilir ya da diğer ağırlaştırıcı sebeplerden birisi olabilir. Ne yaparız bu durumda? Eğer burada netice sebebiyle ağırlaşmış bir suç uygulanıyorsa, yani kişi böyle bir şeyden haberdar değil ama somut olayda var bu, yanılgı sonucu bu gerçekleşmiş. O zaman netice sebebiyle ağırlaşmış suçlardaki kural nedir? Bunu o kimseye yükleyebilmemiz için taksirin olması gerekir. Dolayısıyla bu açıdan taksiri varsa ancak kendisine bunu yükleyebiliriz. Ama onun dışındakilerde o ağırlaştırıcı sebep ona yüklenmez. Ne yaparız? Kişinin iradesinde bu yoktu. Dolayısıyla o nitelikli hali, ağır hali ona uygulamayız. İradeyi bir sefer esas alırız. Netice sebebiyle ağırlaşmış bir yaralama suçsa o zaman burada eğer buna bakmayız, iraden senin bu yöndeydi değildi diye bakmayız. Taksir dolayısıyla kişiye yüklenebiliyorsa yüklenir, yoksa yüklenmez. Tamamen onu esas alırız. Burada ise esas istediği nedir? Ona bakarız. Başkasını öldürmek isterken babasını öldürdü. İradesi neyse ona bakarız. Çünkü iradesi daha leheydi. Netice sebebiyle ağırlaşmış suçlarda ise irade mi lehe, gerçekleşen mi lehe ona bakmaksızın bu ağır netice kişiye hangi şartlar altında yüklenebilir? Taksir varsa yüklenir. O zaman burada da taksirine bakarız. Şimdi esas ilginç olan örnek ise bu. Hem gerçekleştirmesi istenen hem de gerçekleşen suçlu ağırlaştırıcı sebep. Hep vermiş olduğumuz örnekte ne dedik? Kişi ağırlaştırıcı sebepli olan bir fiili gerçekleştirmek isterken ağırlaştırıcı sebep olmayan bir fiili gerçekleştiriyor veya tam tersi. Burada ise her ikisinde de ağırlaştırıcı sebep var. Mesela abisini öldürmek istiyor fakat yanlışlıkla babasını öldürüyor. Ne fark eder? Al birini ötekine. Yani ikisinde de ağırlaştırıcı sebep var. Fakat burada neyi esas almamız lazım? İradeyi esas almamız lazım. Sen kimi öldürmek istiyordun aslında? Abini. O zaman babanı öldürsen bile abini öldürmüş gibi sorumlu tutalım. Değil mi? Ama öbür türlü olursa hayır, gerçekleşene bakalım. Gerçekleşen de aynı, o da ağır. İşte burada arkadaşlar hiç ummadığımız bir netice söz konusu oluyor ve hiçbir şekilde nitelikli hal uygulanmıyor. Çünkü deniyor ki sen aslında babanı öldürmek istemiyordun. O nedenle o nitelikli hal sana uygulanmaz. Sen aslında abini öldürmek istiyorsun ama abini de öldürmediğin için o nitelikli halde uygulanmaz. Dolayısıyla ilginç dediğim sonuç bu. Hiçbir şekilde nitelikli hal uygulanmaz arkadaşlar. Son slaytımız nedensellik bağında yanılma, kişi olayın gerçekleşmesi noktasında bir tasavvura sahiptir. Ama o tasavvurun dışında bir gerçekleşme söz konusu olabilir. Normalde bu çok atipik, çok karşılaşılmadık bir olay olmadığı müddetçe yanılmanın önemi yoktur. Sen bir kimseyi öldürmek istemişsin, ha öyle olmuş, ha böyle ölmüş. Nasıl öldüyse öldü, bunun önemi yok.
Ama mesela korkutmak için ateş ediyorsun ama korkan at kalkıp bunu öldürüyor. Burada yani sen korkutmak için hareket ederken sonuçta bir kimse ölüyor. O nedenle bu nedensel ölümlülüğe ilişkin nedensellik bağında bir yanılgın var senin. Sen onu korkutmak için olduğunu düşünüyorsun ama o ölümüne sebebiyet veriyor. Burada bir yanılgı var. Dolayısıyla kasten öldürmeden sorumlu olmaz. Olsa olsa taksir sorumluluğu söz konusu olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 22.2.2022'den ceza sorumluluğu kaldıran ve azaltan nedenlerde yanılgı ile devam edeceğiz. Sonra şahısta yanılgı, hukuki yanılgı, bu konularla da yanılgı bahsini inşallah bitireceğiz. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.